Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, hükümet yeni yardım paketi hazırladı. Doğalgaz ve elektrik faturası desteği artacak. Yararlanan kişi sayısı da yükselecek arkadaşlar. Ee, çocuklara nakit eğitim desteği verilecek. Hükümet sosyal yardım paketinin kapsamını genişletiyor arkadaşlar. Birçok kalemde hem kapsam kapsam genişletilecek hem de yardım miktarı artılacak. Halen konutlarda doğalgaz faturası için yapılan en düşük dört yüz elli lira ile ve en yüksek bin yüz elli lira e, ödeme artırılacak. iki yüz on altı liraya kadar verilen elektrik desteği de yükselecek. Yapılacak yeni düzenlemeyle doğalgaz ve elektrik yardımından yararlanan aile sayısı da artacak. Eğitim hayatı süren çocuklar için ailelere nakit yardımı yapılacak. Aile destek paketi yardımı da artırılacak. Sosyal yardım paketinin ayrıntılarının Ekim ayındaki kabine toplantısında görüşülmesi ve yasalaşması, açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile Aile ve Sosyal Hizmetler Politikalar Bakanı Derya Yanık bir araya geldi ve bu konuları ele aldılar. Hayırlısı olsun Allah'ın izniyle. Yani nefes alacak e, çalışmalar arkadaşlar. E, yani Sayın Bakanlarımız sosyal yardımlarla ilgili mevcut durumu gözden geçirdiler. Sosyal destek paketinde hem mevcut uygulamaların geliştirilmesi hem de yeni sosyal e, destek uygulamalarının hayata geçirilmesi ve e, yeni artışların yapılması kararlaştırıldı. Bu kapsamda enerji destekleri de e, artacak. Desteklerden yararlanan nüfus e, sayısı da e, artacak. Yani arkadaşlar, yani e, devletimiz, e, hükümetimiz şu anda e, genel itibariyle e, halkımızın çektiği sıkıntıları görmekte ve elinden geldiğince mümkün mertebe gerekli artışların yapılacağını görüyoruz Allah'ın izniyle.